Cumhuriyet nasıl bir devlet olacaktır? Bir kere halkın devletidir meselesinin altını çiziyor halkçılıkla. Çünkü daha 13 Eylül 1920'de Büyük Millet Meclisi açıldıktan 8 ay sonra kendi yazdığı 33 maddelik halkçılık programını takdim edip tartışan ve mecliste kabul ettiren bir Mustafa Kemal Paşa'dan bahsediyoruz. Halk kurulacak devletin halkçılık niteliğinin yanında diyor ki biz diyor aynı zamanda Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyetiyiz. Ama bunu diyor barıştan sonra devleti kurarken bir fırkaya dönüştürmemiz lazım. Bir parti kurmamız lazım. Muhtemelen de diyor bu partinin adı Halk Fırkası olacak. Halkçılık devletinden söylediği önemli işler. Bu Cumhuriyet Halk Fırkası'nın eşliğinde kurulacak olan Cumhuriyet'in Kadınlar Kongresi'ne geliyoruz yavaş yavaş. Çok akıllı bir stratejiyle daha İsmet Paşa'yı 5 Kasım'da Lozan'a yolcu etmeden önce 3 Kasım'da çıkan iki tane kanun var. Saltanat ve hilafetin birbirinden ayrılarak saltanatın kaldırılmasına dair. Lozan'da bu coğrafyadan gidecek temsilci heyetini bekleyenler İstanbul mu gelecek, Ankara mı gelecek diye kafalarında istifham vardı. Yani onu hisseden Mustafa Kemal Paşa saltanatı yürürlükten kaldırarak yeni kurulacak devletin temsilcisinin Cumhuriyet'in kalbi, devrimin başkenti olacak Ankara'nın altını çizerek, daha başkent falan ilan edilmemiş henüz ama böyle bir mesele var. Yani saltanat ve hilafete de dikkat çekiyor.